Özgüvenli bir insan mı olmak istiyorsunuz? Yapmanız gerekenler var. bir. Güçlü yönlerinizi ve başarılarınızı bir kağıda yazın. Ve bu kağıdı da hep yanınızda taşıyın. iki. Kişisel bakımınıza ve temizliğinize her zaman özen gösterin. üç. Düzenli egzersiz yapın. dört. İnsanlarla iletişimde olun. İhtiyacı olan insanlara elinizden geldiğince yardımcı olun. beş. Geçmişi geçmişte bırakın. Ve kendinizi affedin. Geçmişte yaşadıklarınızın ve tecrübeleri size ne kattığına odaklanın. Geçmişten ne öğrendim? Bunu düşünün. altı. Size kötü gelen kişilerden ve yerlerden kaçın, uzaklaşın. Bana iyi gelmeyen, kime iyi geliyorsa onun yanına gitsin. yedi. Duygularınızı ifade edin. Gerçekten bu yedi maddeyi yapabilirseniz özgüveniniz daha yüksek olur. Kimler yapabiliyor, kimler yapamıyor.